Günümüz annelerinin temel dertlenmelerinden bir tanesi çalışan anne olalım mı olmayalım mı? Çocuğumuzun yanında olmamız gerekir mi gerekmez mi sorusu. Elbette ki bedenen çocuğun yanında olmak çok önemli. Özellikle hayatın ilk yıllarında emzirme süreci dediğimiz ilk 2 yılı kapsayan süreçte eğer bir kariyerimiz varsa, bir çalışma sürecimiz varsa dahi ara verebiliyorsak gerçekten çocuğumuz için paha biçilmez bir miras bırakmış olacağız. Burası çok önemli. Ama sonrasında ben şu ayrıntıya parantez içerisinde sizlerle paylaşmak istiyorum. Çok önemli gördüğüm kısımlardan bir tanesi. Düşünülüyor ki ev hanımıysak biz, eğer sürekli çocuğumuzun yanındaysak yeterli anneliği yapıyoruz gibi bir algı üzerinden bazen gidilebiliyor. Oysa ki bedenen çocuğun yanında olmak, annenin çocuğunun yanında olması ruhen yanında olduğu anlamına gelmiyor. Yapılan deneylerde şunu görüyoruz. İletişimde olmak, annenin bebeğiyle iletişimde olması diz dizeyken, bebeğinin o kadar yakınındayken sadece surat ifadelerini, mimiklerini durdurmasıyla annenin bebeğin ağlamaya başladığını görüyoruz. Oysa ki anne hala bebeğinin yanında, odadan ayrılmadı. Sadece onun o agucuklarına, bugucuklarına kendiyle kurduğu iletişime karşılık vermeyi durdurdu. Ve böyle süreçlerde bile bebeklerde kortizol hormonunun salgılandığını, stresin arttığını ve ağlamanın bir şekilde kendince isyan etmenin ortaya çıktığını görüyoruz. O zaman aslında çalışan anne olalım ya da olmayalım hiç fark etmeden şunu bilmemiz çok önemli. Bebeğimizle ya da çocuğumuzla kaç yaşında olursa olsun bedenen birlikteliklerimizi çoğaltmaya çalıştığımız kadar o bedenen yan yana olma halinde ruhen de ortamda olma halimizi çoğaltmamız gerekiyor. Çocuğumuzla olmaktan keyif almamız ve mutlu olmamız gerekiyor. Bu yüzden aslında sevgili anneler sloganımız şu: çocuğunu parka götüren anne olmak güzeldir, evet, ama çocuğuyla parka giden anne olmak daha güzeldir. Çünkü çocuğunu parka götüren anne çocuğu oynarken bankta oturur, belki kitabını okur, telefonuna bakar. Ama çocuğuyla parka giden anne onunla kaydırağın üstüne çıkan, salıncakta sallanan annedir.